Bu video içerisinde beş tane hemen öğrenip tanesini beş yüz dolardan satabileceğiniz otomasyonları gösteriyor olacağım. Ve bu otomasyonlar hiç öyle havalı, karmaşık, chatbot, uçan sesli ajanlar vesaire de değil. Ve burada otomasyonları satmaktan kastımsa şablonu vermek değil. Gerçekten otomasyonları şirketlere kurup hazır bir şekilde teslim etmek. Burada en önemli şey sistemlerin basit ve uygulanıp direkt sonuç oluşturabilir olması açıkçası. Ben bu sistemleri kendi ajansım LeftFlow'da satarak iki yüz bin doların üzerinde para kazandım. Ve bu otomasyonların nasıl kurulduğunu, ne tarz otomasyonları olduğunu bu video içerisinde paylaşıyor olacağım. Ve en önemlisi de aslında teknik bilgin olmadan sen de bunları bugün yapabilirsin. Hemen hızlı bir şekilde başlamış olalım. İlk otomasyon aslında gelen mailleri kategorize edip otomatik olarak cevaplandırabilen bir otomasyon olmuş oluyor. Ve şu şekilde çalışıyor. Bunu hem Gmail ile hem de Microsoft'un Outlook ile bağlayabilirim. Gelen maillerin hepsi mail kategorilerine ayrılmış oluyor. Burada mail kategorileri müşteriye özel bir şekilde oluşturulmuş oluyor. Örneğin bu otomasyon bir lojistik şirketi için ve buradaki mail kategorileri tırcılar, gümrükçüler, ulaştırıcılar, distribütörler vesaire. Bu şekilde olmuş oluyor. Ve sonrasında buradaki kategorileri belirlemek için ben chat agent'ımı kullanmış oluyorum. Basit bir A I agent'ım var ve bu sayede aslında gelen maillerin hepsini ben çok otomatik bir şekilde kategorize edebiliyorum. Hatta cevaplandırılacak şekilde taslak olarak da bırakabiliyorum. Ve sonrasında bunların hepsini kendisi bir Google Sheet'in içerisine koymuş oluyor. Bu dataları da otomatik olarak cevap yazıp sonrasında kendisi taslak olarak bırakmış oluyor. Aslında çok basit bir otomasyon ama birçok müşteriye uygulanabilir. Çünkü bütün şirketler mail kullanıyorlar ve bütün işlerini mail içerisinde halletmiş oluyorlar. O yüzden gün içerisinde bir sürü mail alıyorlar. Mail alışverişleri olmuş oluyor ve bu şekilde bunların hepsini takip edebiliyorlar. Örneğin birçok şirketin fatura takip sistemleri yok. Faturalarını takip etmek için böyle bir sistem kurabilirler. Ve birçok şirketin aslında kullanabileceği ve verim alabileceği bilgiler olmuş olur bu. Şimdi bunu baştan sona nasıl kurabilirsin hemen göstermiş olayım. İlk tarafta aslında Microsoft'a gelen bütün bilgilerin sürekli olarak alınması olmuş oluyor. Burada her gelen mesaj sürekli olarak trigger'dan alınıyor. Sonrasında mesaj alınıp I D'sine göre ayrılmış oluyor ve mail kategorileri içerisine girilmiş oluyor. Burada örneğin şirketle alakalı bilgiler oluşturulmuş ve buradakilerin hepsi kategorize edilmiş oluyor. Bunların hepsi farklı farklı kategoriler. Sonrasında A I Agent kendi içerisinde yapması gereken işleri çok iyi bir şekilde biliyor ve buna göre ayrımlarını yapıyor. Burada kendi kuralları var ve kuralları buna göre ayırmış oluyor ve bu e-mailleri kategorize edip buna göre mesaj göndermiş oluyor aslında. Burada aynı zamanda şöyle bir şey var. Kimden geldiği, buradaki mailin ismi ve mail içeriği aslında yine önemli. Yani mailin başlığı ve içeriği önemli. Sonrasında hepsini bir Google Sheet içerisinde koymuş oluyor ve buradaki bilgilerse direkt zaten bir önceki yerden geliyor ve bu bilgiler de direkt A I Agent'ın oluşturduğu bilgiler aslında. Yani bunu biraz daha açacak olursam şuradaki JSON output kısmı zaten Direkt benim kategorim olmuş oluyor ve kategoriyi ayarlayan şey ise A I Agent'ım oluyor. Gerisi ise zaten bir önceki yerden geliyor. Bunların hepsi zaten mail, value ve subject kısmı zaten ilk taraftan, trigger'dan gelmiş oluyor. Yani trigger'dan gelen bilgilerle zaten ben burayı direkt dolduruyorum ve sonrasında eksik olan şey kategori iken kategoriyi de ben output yazdırarak buradan almış oluyorum. Sonrasında ikiye ayrılıyor sistem. Şimdi burada şöyle bir şey var ekstra. Burada eğer kategorisi mesela tır teklifi ise ben burada farklı bir Excel'in içerisinde bunu koymuş oluyorum. Ve bu Excel'in içerisinde durumlarını yine takip edebiliyorum. Eğer böyle bir durum yoksa hiçbir şey yapma diyorum. Ve mailin içeriğini otomatik olarak alıp aynı zamanda buna özelde bir sistem oluşturmasını, mail oluşturmasını istiyorum. Yani bu sayede ben hem gelen maillerin hepsini kategorize edebiliyorum, hem de yanıtlarını otomatik bir şekilde cevaplandırabiliyorum. Bu ilk otomasyon birçok şirkete satılabilecek ve kullanılabilecek bir otomasyon aslında. İkinci otomasyon bir WhatsApp otomasyonu. Biliyorsunuz WhatsApp'ı Türkiye'deki neredeyse bütün şirketler kullanıyor. Hem kendi leadlerine, potansiyel müşterilerine ulaşmak için, reklamdan çektikleri kitleyi ısındırmak için veya sonrasında müşterileriyle iletişimi sürdürebilmek için, fatura takibini yapabilmek için birçok şey için WhatsApp'ı kullanıyorlar. Ve bu otomasyon WhatsApp içerisinde otomatik olarak kendisi cevap verebiliyor. Dokümanları okuyabiliyor, dokümanları kaydediyor. Kendisi nasıl cevaplandırabileceğini şirketi çok iyi bilerek yapabiliyor. Burada da R A G sistemini kullanıyoruz aslında. Şirketle alakalı ben istersen bütün dokümanları yükleyip cevap verebileceği hale getiririm. Ve bazen müşteriler çok fazla soru da sorabilir. Bu soruların cevaplarını da çok kolay bir şekilde alabilecekleri bir bot aslında. Yani takımınızda belki üç kişiyi dört kişiyi çalıştırıyorsanız hepsini işten aslında başka bir şeye yönlendirebileceğiniz, sadece bunun tek başına kendisi çalışabileceği bir sistem diyebilirim. Sistemi göstermiş olayım. Webhook kısmında aslında burada direkt WhatsApp Business'ta kullanabilirsiniz. Direkt şuradan WhatsApp Business Cloud'dan veya direkt webhook olarak da ekleyebilirsiniz. Evolution A P I kullanabiliriz. Evolution A P I'de hatta biz bu uygulamayı direkt yaptık. TryNotely'ye bakabilirsiniz. TryNotely bizim kendi uygulamamız. Burada aslında e, sürekli olarak sesi, metni takip edebilen, bunları sürekli reminder halinde hatırlatıcı olarak gönderebilen aslında gayet güzel bir uygulama diyebilirim. Sonrasında arka tarafta Supabase var. Ee, burada da hani bilgileri sürekli olarak alıyor ve ikiye ayırıyor açıkçası. Eğer burada subscription'ı varsa, ki tabii ki bu paralı bir uygulama olduğu için direkt biz bunu bu şekilde yaptık. Normalde Supabase'e ihtiyaç bile yok bence. Ee, direkt yani bunu sistemden kaldırabilirsiniz. Ee, ve şuna bile hiçbir şekilde gerek kalmaz o senaryoda. Aslında şu şekilde de düşünebilirsiniz bunu. Şu kısım tamamen şöyle düşünün ve webhook'tan direkt switch'e gittiğini düşünün aslında. Biz bunun üzerine ödeme sistemi eklemek için Supabase'i de koymuş olduk. Şart değil. Sonrasında burada benim açıkçası içerisinde ses, video veya yazı mı olduğunu belirtmiş oluyorum. Onları çekiyorum ve sonrasında benim burada bir A I agent'ım var. A I agent'ı içerisinde kendisi kişisel yapay zeka asistanı, görevleri, kuralları, araçları var. Ve aynı zamanda hatırlatıcı kurmak ve silmek için bile hatta ekstra ben reminder tool'unu koyabiliyorum ve bunu da kullandırabiliyorum.
Ve aynı zamanda burada kendisi datası da var. Yani bu data içerisinde şirketle alakalı birçok şeyi biliyor veya ona herhangi bir bilgi yüklendiğinde, herhangi bir doküman gönderildiğinde onu sonrasında hatırlayabileceği versiyona çevirmiş oluyor aslında. Sadece WhatsApp içerisinde birçok şeyi benim için yapabiliyor. Yani bir WhatsApp chatbot'u kurmuş oluyorsunuz aslında. Her şirketin ihtiyacı olan bir şey. Çok daha basit versiyonları kurulabilir. Mesela burada bir başka versiyonunu göstereyim. Burada yine webhook'la başlıyorum. Audio, text, image var. Direkt bu kısmı zaten tamamen aynı. Bu kısmı da tamamen aynı. Veriyi alıyorum ben. Sonrasında yine benim istersem kullanmam gereken tool'lar var. Hatta bunların hiçbirisini kullanmak zorunda bile değilim. Bu şekilde tutabilirim. ChatGPT içerisinde G P T beş veya dört nokta bir kullanabilirim. Ve ben çok basit bir şekilde aslında WhatsApp içerisinde kullanılabilecek bir chatbot'u bu şekilde oluşturabiliyorum. İnanılmaz istek olan bir otomasyon. Birçok şirketin ihtiyacı var. Hatta kendimizin bile ihtiyacı var. Eğer kendimiz freelance iş yapıyorsak, çok fazla müşteriye dönüş yapmamız gerekiyorsa herkesin kullanması gereken bir sistem diyebilirim. Üçüncüsü YouTube video otomasyonu. Biliyorsunuz hem şirketler hem de kişiler YouTube'da sürekli olarak content yapmaya çalışıyorlar ve content oluşturmak oldukça vakit alıyor. Ve birçok kişi aslında ne tarz videolar oluşturacağını bile bilmiyor. O yüzden şöyle bir otomasyonum var benim ve açıkçası birçok kişinin ilgisini çekiyor. Hem şirketlerin hem de YouTube'dan para kazanmak isteyen kitlenin çok ciddi ilgisini çekiyor. Bu otomasyon aslında şu tarz videoları oluşturuyor. Ee, bu şekilde bir dakikalık, üç dakikalık, beş dakikalık videoları oluşturmuş oluyor. Bunlar herhangi bir tarihle alakalı olabilir, şirketle alakalı olabilir ve farklı farklı aslında versiyonlarını ben bu şekilde videoya çevirebiliyorum. Ve bu videonun içerisinde de gösterebiliyorum. Ses de ekleyebiliyorum aynı zamanda. Şimdi bu sistem şöyle çalışıyor. A I Agent kendi içerisinde promptları yazmış oluyor ve hem görselleri hem de video promptlarını çıkartmış oluyor. Ve sonrasında da olayların yaşanacağı şekilde bir aslında bu şekilde detaylandırmamız gerekirse bayağı bir aslında senaryo yazıyor diyebilirim. Sonrasında bunu istediğim formatta yönlendirmiş oluyor ve sonrasında bunu teker teker ayırıyor ve görsellerini üretmiş oluyor. Görselleri ürettikten sonra görselleri alıp organize ediyor. Organize etme kısmında aslında ChatGPT'ye yazdırdığım bir kod var burada benim. Ve sonrasında bu görselleri kullanarak videolar oluşturmaya başlıyor. Ve bu videoları oluşturuyor. Videolar bittikten sonra tekrardan videoları birleştirmek için düzenliyor. Burada da benim tekrardan ChatGPT'ye yazdırdığım bir formatım var. Ve sonrasında videoların hepsini birleştiriyor. Videolar birleştirdikten sonra sonucunu alıyor ve bana videoyu vermiş oluyor. Veya bunu istersem Telegram üzerinden de göndertirebiliyorum. Ve bunun üzerine istersem uygulama bile yapabiliyorum. Yine çok istenen uygulamalardan, otomasyonlardan bir tanesi ve birçok kişi tarafından da kullanılıyor açıkçası. Dördüncü otomasyon müşteri toplantısı alan otomasyon. Yine birçok şirketin ihtiyacı olan bir şey açıkçası. Ve soğuk erişim mailleri gönderildikten sonra bu maillerin aslında sürekli olarak yapay zeka tarafından cevaplandırılması ve bütün gelen mailleri cevaplandırdıktan sonra toplantı aldırması aslında hedef. Ve sistem şu şekilde çalışıyor. Benim maillerimin hepsini, gelen maillerin hepsini almış oluyor. Sonrasında bir A I agent var burada.
A I Agent'ın içerisinde bulunduğumuz yıl, günün tarihi, müşteri ismi, müşteri e-postası vesaire var. Bunlar zaten Gmail tarafından geliyor. Ve burada cevaplama kısmını açıkçası yazmış oluyoruz. Bu neden önemli? Çünkü ben açıkçası birçok mail gönderiyorum. Hem yeni müşterilere hem de yeni müşterilerden de bana bir sürü mail geliyor. Ve ben bu maillerin hepsini aslında toplantı yapmak için ayarlamaya çalışıyorum. Veya müşterilerin mesela soruları oluyor. O soruları cevaplandırıp sonra toplantıya çekmesi gerekiyor. Aslında bu agent bunu yapıyor. Yani benim normalde WhatsApp'ımda bir chatbot varken bir de e-mailimin içerisinde de chatbot koymuş oluyorum. Bir nevi o şekilde düşünebilirsiniz. Burada yine benimle alakalı bilgileri söylemiş, LeftFlow'dan bahsetmiş ve toplantı planlama ile alakalı durumlardan. Üslup kuralları var ve hiçbir şekilde devam etmemesi gereken e, şeyler de var burada. Mesela eğer mail İngilizce ise cevap yazma diyorum. Ve sonrasında bunun altında benim ChatGPT modelim var. G P T beşi kullanıyorum açıkçası. İyi bir model olması gerekiyor çünkü burada. E, kişiler zaten hani gelen maillere düzgün bir şekilde cevap yazabilsin diye. Ve burada da e, aynı zamanda benim takvimim var. Takvimimden müsaitliği alınmış oluyor ve yeni takvime e, toplantı ayarlamış oluyor bunu kullanarak. Ve sonrasında memory kısmı da var. Bu sayede aslında birçok şeyi hatırlayabiliyor. O kişinin daha önceki maillerini hatırlayabiliyor. Ve burada benim bir e, açıkçası output kısmım var. Eğer maile cevap geldiyse diyorum, maili cevap olarak gönder. Eğer gelmediyse, yani A I Agent'dan bir sonuç yoksa hiçbir şey yapma diyorum. Ve sonrasında bunu Google Sheet'in içerisinde yine güncellemiş oluyor. Google Sheet'in içerisine de ilgili müşterileri çıkartıyor. Yani bütün mailleri cevaplıyor ve cevapladığı maillerin hepsinde ilgili olanları çıkartmış oluyor. Her satışçının, her pazarlamacının mutlaka kullanması gereken bir otomasyon aslında. Çünkü her zaman için ben şöyle düşünüyorum. İnsanlar bütün gün neyi kullanıyorlar? İnsanlar maili kullanıyor. İnsanlar WhatsApp'ı kullanıyor. O zaman benim bunun üzerinde zaten çalışan bir şey yapmam lazım. Aynı zamanda şirketlerin hepsi reklam veriyor. Reklamla alakalı şeyler de yapmam lazım ki beşinci otomasyonum da bu aslında. beşinci otomasyonu da hemen gösteriyorum. beşinci otomasyonum her reklam veren şirket için kullanılabilecek, sürekli kopyala yapıştır yapılabilecek hazır bir sistem aslında ve her müşteri için herkesin istediği bir şeyi yapıyor. O da şu. Reklamlara çok ciddi para harcıyor şirketler ve bunların analizlerini yapmak istiyorlar. Genelde bunları ajanslara yaptırıyorlar. Ajanslar bu konuda çalışıyorlar ama hiçbir zaman müşteriyi tatmin etmiyor. Müşteri her zaman harcama yaptığında kendisi görmek istiyor. O yüzden şöyle bir sistem var. Her yedi gün raporlama yapıyor. Her gün raporlama yapıyor aynı zamanda ve bir ay öncesinin, iki ay öncesinin datasına da bakarak, da onu da zaten oluşturmuş olduk. Birazdan göstereceğim. Ona göre bir analitik çıkartmış oluyor. Yani şuna bakıyor. Ya bir ay öncesinde biz şu kitleye reklam vermişiz. Şu şekilde bir dönüş almışız. Şimdi yine farklı bir kitleye çıkıyoruz. Bu sefer kötü bir datamız var. Kısmını analitiğini yapabiliyor. Bu sayede de analizle birlikte aslında şirketlere neyi kullanması gerektiğini, neyin daha verimli olduğunu göstermiş oluyor. Şimdi sistemin detaylarını göstermiş olayım. Burada benim raporlama ajanım var. İstersen bunu haftada bir koyabilirim, günde bir koyabilirim. Bu artık müşterinin ihtiyacına ve isteğine bağlı.
Sonrasında benim burada ChatGPT modelim var. ChatGPT modeli olarak dört nokta bir veya beş kullanabilirsiniz. Fark etmez. Burada benim subdomainlerim var. Bu domainlerden de sadece data geliyor. Yani ekstra ben bunları bağlamış oldum. Web sitelerden data geliyor. Ve benim weekly raporum da bu şekilde. Şimdi promptumu göstermiş olayım. Promptu içerisinde neler yapması gerektiği var. Ve ilk yapacağı şey ise senin farklı farklı yerlerden analitikleri toplamak ki bu analitikler de şu şekilde çalışıyor. Bir hafta öncesinin datasına bakacak. Yani bu da Google Sheet içerisinde alınmış oluyor. Ve bunun analizi aslında oradan gelen aslında. Ben buraya direkt Google Sheet'leri de bağlayabilirim bu arada. Yani bütün sonuçları hafta hafta zaten Google Sheet'e koyuyor. O hafta içerisinde onları kontrol etmesini isteyebilirim. E-mail gönderiyor kişiye. Yani işte şu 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 web siteler için, şu sayfalar için son yedi günde işte şöyle bir dönüş olmuştur diye. Sonrasında formatım burada var benim. H T M L formatım da var ve bu şekilde mailleri göndermiş oluyor. Şu format aslında mailler için ki mailin içerisinde güzel görünsün diye. Sonrasında burada Google Ads ve Meta Ads kısmı var. Bunlar aşağıda zaten. Subflow'lar direkt aşağıda çalışıyor. Bunları da göstereceğim. İstersem Telegram'ı da kullanarak kişiye bu arada raporlama yapabilirim. Hatta acil durumlarda sadece yapsın bile diyebilirim. Zaten burada mesela asıl hedef eğer işte şöyle bir durum olursa bunu mutlaka direkt müşteriye bildir demek için. Şimdi Google Analitik kısmım var ve Meta e, reklam kısmı var. Direkt burada Meta'nın kendi bilgilerini buraya koymuş oluyorum. Yani burada aslında bunu eklemek çok daha kolay. Sadece ben burada kendi Meta A P I'mi buraya eklediğimde sistem çalışıyor. Yani müşteriye kurması da inanılmaz kolay. Tek yapmam gereken şey buradaki I D'yi müşterinin I D'siyle değiştirmek olmuş oluyor. Gerisi zaten tamamen aynı. Bu arada bu otomasyonların hepsini açıklamada bulabilirsiniz. Orada indirip kendiniz de kullanabilirsiniz. Şimdi Meta kısmıyla başlamış olayım. Son yedi gün içerisindeki Meta reklamlarını istiyor. Buradaki impressionlar, C P M'ler aslında birçok bilgiyi burada çıkartmış oluyor. Bu bilgileri çıkarttıktan sonra bunları formata sokuyor. Yani C P M'ler, impressionlar, klikler vesaire bunların hepsini düzgün bir şekilde çıkartıyor. Sonrasında bunları özetlemiş oluyor. Özetledikten sonra reklamlarını karşılaştırabiliyor. Burası yine opsiyonel, olmak zorunda değil. Ve sonrasında da her şeyi bitirdikten sonra düzgün bir şekilde yönlendirmiş oluyor. Nereye yönlendiriyor diyeceksiniz. Aslında şuraya yönlendirmiş oluyor. Şuradaki Meta Ads kısmından artık buradaki Weekly Agent'a, rapor agent'ına bilgiyi göndermiş oluyor. Aynı şekilde mesela Google reklam kısmına da bakalım. Analitik kısmı da yine aynı şekilde çalışıyor bu arada. Sistem neredeyse tamamen aynı. Son yedi günün datasını alıyor ve buradaki datayı kullanarak da sonrasında bunları özetlemiş oluyor ve son yedi günlük datayı tekrardan buraya şu şekilde çıkartmış oluyor. Yine metrikler bunlar. Ve bunları çıkarttıktan sonra da yine düzgün bir şekilde kaydediyor, formatlıyor. Burada formatlamasını yapmak için aslında ChatGPT'yi kullanmış oldum. Ve sonrasında da bunların hepsini tekrardan göndermiş oluyor.
Şu kısmını özellikle bu işin piri olan bir arkadaştan aldım. Ee, ve kendisi zaten uzun zamandır reklamcılık yönetimi yapan bir adam. Onun şablonunu alıp bunun üzerine koydum. Değiştirilecek yerleri değiştirdim ve paketleyip aslında müşteriye hazır hale getirdim. Çünkü müşteri için zaten önemli olan şey çözüm. Ve ben bu şablonun yüzde seksenini kendim yapmadım. yüzde seksenini direkt hazır bir şekilde almış oldum. Sadece aslında burayı buraya kopyaladım. Otomatik bir şekilde şuralarını bağladım. Ve şu kısmı zaten en iyi olacak şekilde arkadaş yapmış. Hem Google reklamları için hem de Facebook için bağlamış. Zaten benim tekrardan tekerleği icat etmeme de gerek yok bu konuda o yüzden. Ve raporlama ajanımsa reklam veren bütün şirketlere bu şekilde satılabiliyor. Aynı zamanda bu tarz otomasyonlar nasıl kurulur? Bunlar nasıl satılır? Ben müşterileri nasıl bulabilirim? Müşterilere nasıl ulaşabilirim diyorsan bunun için aslında bir komünitemiz var. Ve bu komünitenin içerisinde insanlar kendi başarılarını göstermiş oluyorlar. Kendi uygulamalarını veya otomasyon projelerini paylaşmış oluyorlar. Otomasyonlarla uygulama da yapılabiliyor biliyorsunuz. Sonrasında direkt bizim burada aslında sürekli güncellemelerimizi yapmış oluyoruz. Buraya özel şeyleri paylaşıyoruz yine Doğa içerisinde. Kendi classroomlarımız var. Pazarlama ve satış, teknik araçlar, hazırlık, dahili sistemler, SaaS yolculukları vesaire. Aynı zamanda bizim sürekli olarak takip ettiğimiz destek, soru cevaplar, e, hoş geldiniz yayınları, nasıl başlayabilirsin, ilk müşterini alabilirsin yayınlarını sürekli olarak da devam ettiriyoruz. Ve sorularınız olduğunda ise sürekli olarak adminlere soru sorabiliyorsunuz. Yine bize de soru sorabiliyorsunuz kendi takıldığınız yerlerde. Hedefimiz düzgün bir ekosistem oluşturmak. Gerçekten değerli olup birçok şirketin veya kullanıcının problemlerini çözebilmeyi hedeflemek. Bu beş otomasyon bu arada göstermiş olduğum açıklamada bulabilirsiniz. Ücretsiz indirip kendiniz deneyebilirsiniz, satabilirsiniz. Ve kafanız karışmış olabilir. Nereden başlayacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Hiç problem değil. O yüzden ya YouTube videolarına bakın ya da komüniteye katılın, kendinizi hızlandırmış olun. Aslında otomasyonları öğrendikten sonra otomasyonları yeni sıfırdan kurmasanız, sadece müşterilere ulaşıp satış yapsanız en mantıklısı. Bu otomasyonların hiçbirisini kendiniz kurmak zorunda değilsiniz. Sadece bu otomasyon içerisinde müşteriye satıyorken neler değiştirilmesi gerekiyor bunu bilmeniz yeterli. Umarım faydalı bir video olmuştur. En çok sattığımız beş otomasyonu direkt burada göstermiş oldum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çokça selamlar.